Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tatlı tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tatlımı yapmaya başlıyorum. Tatlımız içerisi cevizli, tarçınlı, kakaolu muhteşem bir tatlı tarifi arkadaşlar. Tatlımız için öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Şerbetimiz için tenceremin içerisine üç su bardağı toz şekerimi aldım ve üzerine üç su bardağı suyumu ilave ediyorum. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz ki şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak arkadaşlar. üç su bardağı suyunu ekledikten sonra çeyrek dilim limonu da ilave edip şekeri eriyinceye kadar karıştırıp daha sonra ocağın üzerine bırakıyoruz. Ocakta fokurdadıktan sonra ocağın altını kısıp bir beş dakika pişiriyoruz. Daha sonra ocağı kapatıp bir kenarda soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar ve biz hamurunu hazırlamaya geçiyoruz. Hamurumuz için bir tane yumurtamı hamur yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağını ilave ettim. Daha sonra bir su bardağı yoğurdumu ekledim. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir paket hamur kabartma tozunu ilave ediyorum. Bütün malzemelerinizin oda sıcaklığında olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra spatulamla şöyle bir iki karıştırıyorum. Elimle iyice tereyağı içerisinde eriyinceye kadar karıştırıyorum. Şöyle homojen bir kıvam elde edinceye kadar karıştırdım arkadaşlar. Daha sonra üzerine bir su bardağı irmiğini ilave ediyorum. Ve unumu eleyerek ilave ediyorum. Bütün tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarifim toplamda üç su bardağı un, bir su bardağı irmik alıyor. Siz yine de temkinli bir şekilde azar azar ununuzu ilave ederek hazırlayabilirsiniz. Çünkü unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alınan un miktarı değişecektir. Bu arada kullandığım su bardağının ölçüsü iki yüz miligram, yani klasik su bardağı arkadaşlar. üç su bardağını ilave ettim ve birazcık daha una ihtiyacı var. Toplamda üç buçuk su bardağı un aldı benim hamurum. Dediğim gibi siz azar azar temkinli ilave edin. Bakın normalde yaptığım zaman bir üç su bardağı tam birebir iyi geliyordu ama şimdi bir yarım su bardağı daha ilave ettim ve hamurum hemen toparlandı. Tezgahımın üzerine aldım. Şöyle bir iki daha hafifçe yoğurduktan sonra üç eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar.
Yumuşacık bir hamur, çok fazla sert olmasına gerek yok. Sert yoğurursanız arkadaşlar tatlımız sert olacaktır. üç eşit parçaya bölmüştüm. Bir parçasının içerisine iki çay kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı kakao ve bir su bardağı iri kıyılmış cevizimi ilave ettim. Şöyle iyice hamura yedirinceye kadar yoğurup hazırlıyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım arkadaşlar. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu tatlımız da hem çok kolay, pratik hem çok lezzetli bir tatlı. Şöyle hamurum toparlandı, bir kenara verdim ve tezgahımı silip tezgahımın üzerine bir parça yağlı kağıdımı bıraktım. Daha sonra ayırdığım bezelerimden bir tanesini üzerine bıraktım. Elimle şöyle hafif açıyorum. Tekrar üzerine bir yağlı kağıt kapattım. Çok yumuşak bir hamur olduğu için hemen açılıyor zaten. Merdane yardımıyla şöyle birazcık daha büyütüyorum. Ben bugün kare bir tepside hazırlayacağım arkadaşlar. Eğer yuvarlak bir tepsi kullanacaksanız kare formu vermenize gerek yok. Şöyle merdane ile gelişi güzel bir şekilde açtıktan sonra görüyorsunuz kenarları dağılıyor. Hiç önemli değil. Şimdi kenarlarını nasıl toparlayacağını sizlerle paylaşacağım. Üzerindeki yağlı kağıdı kaldırdım ve daha sonra şöyle içe doğru o dağılan kenarlarını katlıyorum. Ve tekrar üzerine yağlı kağıdımı kapatıp merdane yardımıyla kare bir form veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz yuvarlak tepside hazırlayacaksanız direkt yuvarlakta açabilirsiniz. Büyük kare borcam tepsiye hazırladığınız zaman arkadaşlar bu malzeme ölçüsü tam birebir iyi geliyor. Ben bunu bugün hediye olarak bir yere götüreceğim için bu şekilde bir tepsi kullandım. Ama siz kare borcamda da yapabilirsiniz. Açtığım hamurumu şöyle altına bolca tereyağı sürdüğüm tepsimin içerisine yağlı kağıt yardımıyla içerisine bıraktım. Daha sonra boş kalan kenarlarını şöyle elimle bastırarak içerisine doldurdum, hazırladım ve tepsimi bir kenara bırakıyorum. Tekrar tezgahımın üzerine yağlı kağıdımı bıraktım ve kahverengi olan, yani kakaolu olan hamurumu elimle açıp üzerine yağlı kağıdını kapatıp merdane yardımıyla tıpkı diğerine uyguladığımız işlemin aynısını bu hamurumuza da uyguluyoruz arkadaşlar.
Hamurumu açarken sizlerle bir püf noktasını daha paylaşayım. Şerbetinizi kaynatırken arkadaşlar mutlaka şekerin erimesi gerekiyor. Çünkü şeker eritmeden ocağın üzerine bıraktığınız zaman o şeker alttan karamelize olup da erimeye başlıyor. O şekilde olduğu zaman da e, tatlınız hemen bir iki gün içerisinde şekerlenmeye başlıyor. O şekerlenmenin sebebi o. Şekeriniz eriyinceye kadar ocağın üzerinde karıştırıp daha sonra pişmeye bırakırsanız şekerlenme meydana gelmeyecektir. Bu da bir diğer püf noktası. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, hamurumu gördünüz. Biraz önce uyguladığım şekilde kenarlarını toparladım. Kare form verip hazırlıyorum. Evet, bu boyutu yeterli. Şöyle tepsimi üzerine koydum. Aynı boyutta olmuş. Üzerindeki yağlı kağıdı kapatıp tekrar yağlı kağıt yardımıyla şöyle tepsimin içerisine kapatıyorum. Şekli eğri olabilir, dağılabilir, hiç sorun değil. Şöyle elimizle hafifçe düzeltip diğer parçamı da aynı şekilde açtım. Bu esnada hem tüm püf noktalarını kaçırmayın hem de sıkılmayın diye videomu birazcık hızlandırdım. Üçüncü parçaya da yine aynı işlemi uyguladım. Ayrıca arkadaşlar sesim için sizlerden özür diliyorum. Boğazım ağrıdığı için birazcık sesim kötü geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Ve üçüncü parçamı da açtım. Yine kahverengi olan parçanın üzerine aynı şekilde yağlı kağıt yardımıyla üzerine kapattım. Ve kenarlarını şöyle elimle çekiştirerek düzeltip şekil veriyorum. İyice düzelttikten sonra şöyle bir bıçak yardımıyla önce üç eşit parçaya bölüyorum. Bu esnada dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün bu şekilde yaptım. Hem görseli şık hem lezzeti mükemmel bir tatlı tarifi oluyor. Enine de şöyle dört eşit parçaya böldüm. Baklava dilimi şeklinde kesebilirsiniz veya ebatlarını daha küçük de kesebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kalabalıksanız daha küçük dilimlere ayırabilirsiniz. Daha sonra çaprazına da şöyle dilimlemeye başladım arkadaşlar.
Bu şekilde kestikten sonra üzerine birazcık şekil vermek istiyorum arkadaşlar. Görseli de lezzeti kadar güzel olsun istiyorum ve şu şekilde bütün dilimlerin üzerine çizikler atıyorum. Birazcık el oyalayıcı ama inanın bana sonradan görüntüsüne kesinlikle değer diyorum. Eğer dilerseniz bu şekilleri çocuklarınızla birlikte de verebilirsiniz. Hem onlar için bir aktivite olmuş olur. Beraber bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bütün dilimlerimin üzerine bu şekilde çiziklerini attıktan sonra tam ortalarına birer tane fındık bırakıyorum. Benim fındıklarım soyulmamıştı. Şöyle kabuğu üzerinde hala. Siz soyulmuş fındık da kullanabilirsiniz arkadaşlar ya da benim gibi de kullanabilirsiniz. Hepsinin tam ortasına birer dilim fındığı bıraktım. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin ve şu şekilde renk almışsa tatlınız pişmiş demektir. Ben şerbetini dökerken video kaydetmemiş arkadaşlar. Üzeri için bir su bardağı bırakmıştım. Onu tekrar sizler görün diye tekrar üzerine gezdiriyorum. Şerbetim soğumuştu. Tatlım fırından çıktıktan bir beş dakika sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetin üzerine gezdirdim. Ve bir su bardağı kadar şerbetimi bıraktım arkadaşlar. Tatlım dinlenip servis edeceğim sırada üzerine gezdirdim. Bakın şöyle şu şekilde üzerine gezdiriyorum ki üzerine şöyle bir parlaklık versin. Buna cilası diyoruz arkadaşlar. Yani üzerinin cilasını da gezdirdik. Şöyle her tarafına bulaşmasını sağlıyorum. Ben ertesi günü servis ettim arkadaşlar. İyice şerbetini çeksin, o irmikleri iyice kabarsın diye. Görüyorsunuz görüntüsü muhteşem, tatlımız hazır. Ve fındıkların şöyle kenarlarına toz antep fıstığı gezdiriyorum arkadaşlar. Antep fıstığı evde kendim kabuğundan çıkarıp dövdüğüm antep fıstıkları olduğu için rengi böyle çok fazla yeşil değil. Neden öyle çıktı onu da bilemiyorum. Ama antep fıstığı gezdirdim. Siz dilerseniz Hindistan cevizi de gezdirebilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Tatlımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Şöyle sizlere bir dilim de çıkardım. Birlikte doku testi de yapalım. Bakın tabağın içerisine aldım. Görüntüsü, lezzeti şahane bir tatlı. Şöyle küçük bir nane yaprağıyla da süsledim arkadaşlar. Şimdi sizler için kesip doku testi de yapalım. Kurabiye tadında, formunda ama üzerinin lezzetli şerbetiyle birlikte harika bir tatlı oldu. Bakın yumuşacık lokum gibi hemen dilimlenebilen nefis tatlımız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.